Kadınlarla az konuş. İster bir kadını bir geceliğine, ister ömür boyu etkilemek istiyor ol, bir kadınla sohbet ettiğinde veya randevuya çıktığında onunla şansını anında arttırabilecek bir ipucu vereceğim sana. Peki nedir bu basit ama güçlü ipucu? Bırak o konuşsun. Evet, bu kadar. Hadi dağılın, eve gidiyoruz. Videoyu şimdi burada bitirebilirim. Ancak bu etkili konsepti kolaylaştırmak için size biraz daha fazla bilgi vermem gerekiyor. Cezbetmek istediğin bir kadınla sohbet ettiğinde zamanın yüzde altmışla yüzde sekseninde onun konuşması gerekiyor. Senin görevin onun senden hoşlanmasını sağlayacağını düşündüğün şeyleri ona anlatmaya çalışmak değil, konuşmaktan çok keyif almasını sağlamaktır. Bu çok önemli. Tekrar söylüyorum. Senin görevin onun senden hoşlanmasını sağlayacağını düşündüğün şeyleri ona anlatmaya çalışmak değil, konuşmaktan çok keyif almasını sağlamaktır. Bu çok ilginç bir psikolojidir. Bu arada kadınlara sakın ha bakma videosunu yukarı sağ koyuyorum. O videoyu da bu videodan sonra mutlaka seyredin. Ne diyordum? Bu çok ilginç bir psikolojidir. Çok konuşup sana kendisi ve hayatı hakkında her türlü şeyi anlattığında seni çok daha iyi tanıdığını hissetmeye başlar. Ve daha da önemlisi bu aynı zamanda onun seni daha çekici bulmasını sağlar. Olayın en iyi tarafı onun çok konuşmasına izin vermek daha kolaydır. Çünkü o zaman onu etkilemek için ne söyleyeceğini bulmaya çalışmak zorunda kalmazsın. Ayrıca bu davranış seni otomatikman daha gizemli ve daha zorlu bir erkek haline getirir. Ve meydan okuma kadınların kesinlikle istediği şeydir. Yani bir kadın seninleyken çok konuştuğunda senden çok daha fazla etkilenmeye ve aynı zamanda seninle kendini çok daha rahat hissetmeye başlar. Ayrıca sen daha gizemli ve meydan okuyan görünsen de o seni daha iyi tanıdığını düşünür. Biliyorum bu ipucu kulağa basit veya hatta mantıksız gelebilir. Ancak bir kadının çok konuşmasına izin vermek her zaman söylenecek mükemmel şeyi bulmaya çalışmaktan daha az çabayla randevularını kat kat arttırabilir ve de gereken minimum çabayla onu kazanabilirsin. Kısacası çok fazla çalışmamalı ve çabalamamalısın. Evet, ne zaman bir kadınla konuşursan ya da bir kadınla randevudaysan bir, ona çok konuşmasını sağlayacak önü açık ve eğlenceli sorular sormalısın. İki, ona daha fazla konuşmasını sağlayacak önceki soruları takip eden önü açık sorular sormalısın. Üç, söylediklerini mutlaka dinlemelisin. Çünkü neler paylaştığını daha sonra test edebilir. Fakat sohbet esnasında arkana yaslanıp eğlenip rahat olmalısın ve onu dinlemelisin.
dört. Seninle paylaştığı şeyleri biraz değiştirip yeni bir başlıkla ona sunmalısın. Eğer paylaştığı şey sana kısa, eğlenceli bir hikaye hatırlatıyorsa onu anlatabilirsin ve ardından ona yeni bir önü açık soru sorabilirsin. beş. Fırsat bulduğunda olaya biraz oyunbaz alay ve gerilim serpmelisin. altı. Sohbeti çoğunlukla hafif ve eğlenceli tutmalısın. Ağır ve ciddi konular yok. yedi. Konuşmalarına biraz da olsa karşılık vermelisin fakat daha çok onun konuşmasına izin verdiğinden emin olmalısın. Ayrıca seni sevmesini veya övmesini sağlayacağını düşündüğün şeyleri onunla paylaşmamalısın. Çünkü bu onun daha yüksek bir konumda olduğunu gösterir ve çekiciliği yok eder. Sadece hayatından sana ilginç gelen şeyleri paylaşmalısın. Bir randevuda bir kadınla tabii ki konuşmalısın ve onunla konuşmaktan korkmamalısın. Fakat şunu da unutmamalısın. Bir kadının konuşmasına izin vermek erkeklerin nadiren kullandığı harika bir güçtür. O yüzden bundan sonra bu harika gücü tanıştığın her kadında devreye sokarsan kadınlarla ne kadar başarılı olduğunu göreceksin. Kadınlar hakkında tavsiye ihtiyacın varsa benimle Skype'tan yüz yüze konuşabilirsin. Bununla ilgili linki yorumların başına ve videonun altına koyuyorum. Azerbaycanlı arkadaşlar bana mail atabilirler. Hadi kolay gelsin.